Söz sırası İzmir Milletvekili Sayın Kamil Okyay Sindir. Buyurunuz Sayın Sindir.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bilişim teknolojileri bağımlılığının etkilerinin incelenerek olası zararlarının bertaraf edilmesi ve bu teknolojilerin kontrollü kullanımının sağlanması için yapılması gerekenlerin saptanması amacıyla kurulan Meclis Araştırması Komisyonumuzun raporunun değerlendirildiği bu e, genel kurul oturumunda grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Komisyon Başkanım Sayın Nabi Avcı ve komisyonda emeği geçen bütün yasama uzmanlarımıza ve tüm milletvekili arkadaşlarıma, komisyonda görev yapan on iki milletvekili arkadaşıma şükranlarımı sunuyorum. Ve tabii komisyonumuza katkıda bulunan bütün e, e, kamu, özel, S T K e, uzmanlarımıza sundukları bilgi belgeler ve sunumları için ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii rapor yirmi bir Mayıs iki bin yirmide Meclis Başkanlığımıza sunuldu. Neredeyse altı ayı aşkın, değil mi? Da, daha bile fazla, yedi ay e, bir süre önce e, başkanlığa sunuldu ve bugün görüşülüyor. Aradan o kadar uzun zaman geçti ki, şimdi birazdan söyleyeceğim, rapordaki, raporun en sonunda yer alan bir takvimlendirme var. O takvimlendirmede e, uygulama takvimi olarak tanımlanmış kırk üç uygulama önerisi var. Bunun on dokuzu iki bin yirmi yılı içerisinde yapılması önerilmiş uygulamalar, on dokuzu. Yani e, o takvimdeki yılları herhalde raporda bir yıl e, üzerine artı koymak gerekir bu gecikmeden dolayı. Tabii bir e, Covid süreci, e, meclisin bundan önceki e, yıl, e, yasama yılında e, gel, ön, gündemine gelen acil olduğu ifade edilen konular e, arkasından e, bu e, raporun görüşüm, görüşülmesi ne yazık ki gecikti. Tabii e, rapora bizler de e, elimizden geldiğince katkı koyduk. E, rapora her ne kadar muhalefet şerhi adı altında bir bölüm koyduysak da orada eksikler varsa, yanlışlar varsa bunları ifade etmek adına ve tabii ki bir ek görüş gibi e, belki tanımlanabilecek ifadelerimizi raporda sunduk. E, tabii eksik varsa bunlar olabilir de e, bunların e, mutlaka e, en az düzeyde olması ve sonuca etkisi olmayacak düzeyde yer alması için elimizden geleni de bu anlamda e, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak yerine getirmeye çalıştık. Tabii raporda bir terminolojik birliğe, tanımlara e, çok önem verildi bu çalışmalarda. Bağımlılık ve aşırı kullanım örneğin iki farklı ter-, terim, ikisi arasındaki farklılıklar net olarak tanımlanmaya çalışıldı.
Dünyada ve Türkiye'deki durum, bağımlılığın sebepleri, belirsizlikler, tedavisi e, ve çocuklar üzerindeki etkileri, bağımlılığın çalışma ve okul hayatının etkileri gibi e, yedi başlık altında bu tanım, yaygınlık, belirsizlikler, sebepler, tedaviler ve etkiler ifade edildi. Güzel. Sonuç ve önerilerde de e, dokuz başlık altında sonuç ve öneriler var. Tabii bir büyük eksik var. E, bütçesi olmayan e, önerinin ve uygulamanın e, e, bütçede yer bulmamış olan kurumlar bazında, bu önerileri uygulayacak kurumlar bazında bir bütçe, iki bin yirmi bir yılı bütçesinde yeri olmayan bir uygulamanın başarı şansı da olamaz. Dolayısıyla iki bin yirmi yılında bu gündeme gelmiş ve geçmiş olsaydı iki bin yirmi bir yılı bütçesine belki de bakanlıklar yürütme onunla ilgili bütçelerini de düzenleyebilirlerdi. Bunu da bir eksiklik olarak ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, tabii <clears throat> bilişim iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Tabii ki iyi bir şey. Hiçbir itirazımız yok. Bilişim dediğimiz şey etimolojik olarak bilmek fiilinin karşılıklı bilgiyi iletmek anlamında bilişmek, yani itmek, itişmek, dövmek, dövüşmek gibi karşılıklı yapılan bir eylem. Peki bilgi dediğimiz şey bizim e, nereden, e, nasıl tanımlayabiliriz? Çoğunlukla biz Türkçe dilimizde veri, enformasyon ve bilgiyi birbiriyle çok karıştırıyoruz. Veri dediğimiz şey amacı olmayan e, sembolik bir takım e, unsurlardır, olgulardır. Oysa e, enformasyon e, anlam kazandırılmış ve bir amacı olan e, veri topluluğudur. Yani şu benim önümde saat olarak ifade edilen rakamları görüyorsunuz ya da yukarıdaki rakamlar tek başına baktığınızda bir anlamı yoktur. Ama onun bir saat olduğu, en sağdaki iki hanenin saniye olduğu, ortadakinin dakika olduğu gibi bu bir enformasyona dönüşür. Tabii biz insan olarak beş duyu organımızla bu enformasyona erişiriz. Görerek, dokunarak, tadarak, işiterek ve e, tabii ki <clears throat> konuşarak ve e, beş duyumuzu bu anlamda e, e, koklayarak aynı zamanda beş duyumuzla bu enformasyona erişiriz. İşte bu enformasyona erişim için değişik kanallar var. Gazete, dergi, radyo, televizyon gibi ve yeni teknolojik ürünlerde cep telefonu, bilgisayar, faks ve benzeri cihazlar, bu teknolojilere de bilişim teknolojileri diyoruz. Bilgi çünkü ancak ve ancak enformasyon bize ulaştığında ve bizim önceki bilgilerimiz içerisinde analiz edilip değer kazandığında ve yeni bilgiler üretildiğinde önem taşıyor. Enformasyon teknolojileri o nedenle bilişim teknolojileri diğer bir ifadeyle e, önemlidir.
Ve bunun kullanımı ve yaygınlaşması da mutlaka yapılmalıdır, yerine getirilmelidir. Ama tabii burada bunun bağımlılık yaratacak düzeyde, aşırı kullanım düzeyinde olmaması arzu edilir. Bu anlamda e, tabii bu kullanırken de bu bilginin e, aldatmaca bilgi, e, işte yalan haber gibi e, bilgi e, aldatmacası, knowledge hoax denen bir e, kavrama da dikkat etmek gerekir. Bugün internet bilişim teknolojilerinde en yaygın kullanılan e, bir alan olarak, e, bir teknoloji olarak internet e, içerisinde ben yalan bir şey söylesem, benim dışımda e, bir arama motorlarıyla ona erişen birisi o yalan bilgiyi, o yalan enformasyonu doğru kabul edip bu e, yanılgıya düşebilir. Buna mutlaka tabii ki dikkat etmek gerekir. Değerli arkadaşlar, biz tabii çalışmalarımızda sadece çocuk ve gençleri, ben aslında komisyonda da buna ısrarla üzerinde durmaya çalıştım. Artık bu teknolojilere bağımlılık sadece çocuk düzeyinde veya gençler düzeyinde değil, tüm bireyler üzerinde bir sorun halinde kendini gösteriyor. Çünkü bakarsanız çeşitli araştırmalara, Türkiye'de örneğin mobil kullanıcıların günde ortalama yetmiş sekiz kez, hepimiz öyle, telefonumuzda WhatsApp'tan bir mesaj gelmiş mi, şu sosyal medyada Twitter'da ne var, efendim Facebook'ta ne var gibi sürekli bakıyoruz. Günde ortalama yetmiş sekiz kez, yani her on üç dakikada bir cep telefonu ekranına bakmaktan kendimizi alamıyormuşuz Türkiye'de, Türk insanı. Mesela sabahları yüzünü bile yıkamadan telefonuna bakanların oranı yüzde yirmi sekize yükselmiş. Ciddi bir oran. Kullanıcıların gün içerisinde akıllı telefonlarına bakma sayısı Türkiye'de ortalama yetmiş sekiz defa bir günde ama Avrupa ortalaması kırk sekiz. Türkiye'nin Türkiye onun bir buçuk katını aşıyor. Uyandıktan sonraki ilk on beş dakika içerisinde ise bakma oranı Türkiye'de yüzde yetmiş dokuz. Yani yüzünü yıkamadan değil, ilk on beş dakika içerisinde yüzde yetmiş dokuz cep telefonunu eline alıp bakıyor. Böyle bir bağımlılığımız var, hastalığımız var. İnsan bir sosyal varlık ise sosyal varlığın gereği olan sosyalleşebilmek, başkalarıyla, gerçi bu önümüz geçtiğimiz yıl pandemi sürecinde çok bir sosyal varlık olamadık. Evlerimizde bulunmak nedeniyle, bulunmak durumunda kalmamız nedeniyle, sağlık nedeniyle tabii ki mutlaka. Ama insanın bir sosyal varlık olabilmesi için bu teknolojileri de doğru ve sağlıklı kullanabilmesi gerekir. Tabii bu bilişim bağımlılığından kendimizi sakınırken e, aynı zamanda e, bilgiye de, enformasyona da, daha doğrusu ben de terimi doğru kullanayım, enformasyona da zamanında yeteri kadar doğru enformasyona ve en ucuz şekilde ve en hızlı şekilde ulaşabilmek gerekiyor. Türkiye'nin az önce sevgili Onursal Adıgüzel vekilimiz çok güzel rakamlarla ifade etti. Ben de söyleyeyim. Mesela internet bant genişliği En iyi performans Honduras'taymış, e, pardon Hong Kong'daymış. bir milyon yetmiş altı, e, on milyon yedi yüz altmış yedi bin iki yüz altmış iki kilobit per second, e, bir, e, e, bant genişliği var Hong Kong'da. Bakın on milyon düzeyinde, Türkiye'de doksan dört bin dokuz yüz doksan beş. Aradaki farka bakın Hong Kong ve Türkiye. Tabii bu fiber altyapıya da baktığınızda, fiber altyapıda da fiber altyapıda da yine <clears throat> e, e, o rakamı sizinle paylaşacağım. E, Türkiye'nin fiber altyapı e, uzunluğu Türkiye'de şehirlerinde örneğin
Buyurunuz.
dört milyon üç yüz yirmi bin aşkın nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık şehri örneğin İzmir'de e, fiber altyapı uzunluğu kişi başına dört metre, Stockholm'de örneğin fiber altyapı uzunluğu kişi başına yedi yüz yetmiş metre. İstanbul'da dört nokta, e, Ankara'da dört nokta üç metre kişi başına, e, İstanbul'da <clears throat> o civarda, o düzeyde bir fiber altyapı uzunluğu var. Yani iki yüz kat. Bunu çok belirgin bir fark olduğu için özellikle belirttim. Ama Türkiye bu anlamda dünyada ve Avrupa'da gerçekten oldukça geride. Şimdi evet, biz uzaya gidelim, aya gidelim, teknolojiyi mutlaka en üst düzeyde kullanalım, amaca uygun kullanalım, doğru kullanalım ve e, yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın, devletimizin, milletimizin geleceği, refahı e, ve e, kalkınması için bunu en iyi şekilde yapalım. Yapmasına ama <clears throat> Türkiye daha doğru dürüst yonga ve çip üretemez.
Buyurunuz.
Yonga çip üret, Türkiye daha yonga çip üretemezken, Türkiye ürettiği ve gururla ifade edilen ettiğimiz bu SİHA'lar, İHA'lar, işte savunma sanayinde şöyleyiz, böyleyiz derken daha onların kameralarını bile Kanada'dan ithal etmek zorunda kalıyor iken biz uzaya gidelim. Bir e, güzel bir şey vardı. Gökyüzüne bak, ayı gör. Gökyüzüne bak, ayı gör diyor e, e, hükümet, e, yetkililer. Ben de e, aslında diyorum ki tabii eğitimde fırsat eşitsizliği, biz aya maya bakmayı bir kenara bıraktık. E, e, üniversitelerimizde öğrencilerimize aşağı bak diyenler şimdi kalkmış gökyüzünde aya bak, ayı gör diyor. Ama biz ayı değil, karanlıkta ayı değil, aydınlıkta güneşi görmek istiyoruz değerli arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.